Bunda ne var?
Hocam satış etiketi yapacakmışım. Yaptım ama hiç bize ulaşmadı sanki. Yapmıştınız hocam.
Ee, Biz Ardahan Salim Dursunoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak e, ülkemizin on ilini etkileyen depremde e, depremzedelerin bir çare olmak için öğrencilerimizle birlikte hazırlamış olduğumuz bir kermesimiz var. Bizim de bir çorbada tuzumuz olsun dedik. Böyle bir etkinlik düzenledik. Bugün ve yarın olmak üzere inşallah e, depremzedeler için bir az da olsa bir faydası olur. Ardahan halkını bekliyoruz inşallah. Burada et dönerimiz var, ondan sonra mantı var, gözleme var. Daha çok yöresel ürünlerimiz var. Peynir, süt, öğrencilerimizin hazırlamış olduğu. İnşallah bütün halkımızı bekliyoruz.